Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Arkadaşlar zaten beni YouTube kanalından ben yüzümü göstermiştim, bilen bilir. Şu anda arkadaşlar rastgele normal. Tamam, rastgele kalsın bu oyun türü. Ölüm maçı.
Arkadaşlar ben de varım abimin yanında.
Evet, varsın. Şimdi arkadaşlar Üsküdar sokakları mı, metro istasyonu mu, düğün salonu mu, Kuzey Irak mı şey.
Kardeşim ben. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şurada çukur var, isterseniz ya da Kız Kulesi'nde oynayalım ya.
Tamam abi ama süresini de ayarla, sonra 25 dakika falan video uzar.
Tamam, yok şimdi arkadaşlar Kız Kulesi'nde oynayacağım arkadaşlar. Bir dahaki videomda biliyorsunuz ben sadece oyun videosu çekmiyorum. O yüzden yani her tür video çekebiliyorum.
Benim oyun kanalım. Arkadaşlar benim oyun kanalımda açıklama kısmına koyar abim büyük ihtimalle, o yüzden orada ona da abone olmayı lütfen unutmayın.
Evet.
Adını koyarım.
Evet arkadaşlar şu anda
Abi yalnız bir şey diyeceğim arkadaşlar.
10 dakika galiba maç.
Herhalde bilmiyorum. <laughs>
Rakip takımı yok et.
Yok edeceğiz tabii. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada benim hesabımda da Roblox videoları çektim sadece ve bir kere video çekmiştim. Ondan yüzümü göstermiştim. Ve abi sağ tıklayıp şey yapabiliyorsun.
Biliyorum.
O düşman. Abi taramalı.
Ah be. Neyse arkadaşlar ben şu nasıl silah yok?
Arkadaşlar biz de zaten dün indirdik arkadaşlar. Çok da güzel oynadığımı söylenemez.
Aa, silahım yokmuş.
Bire bas, bire bas.
Oğlum yok silah, biliyorum.
Bir daha seçeceğiz. B ile.
Oo! Kim vurdu? Oo!
Oradaki adam vurdu pro.
Nişancıya bak abi.
AWP kullanıyor.
Abi şaka mı gerçekten buraya.
Bire bas.
Ben ya oğlum olmuyor, ben biliyorum.
B ile. B ile alsaydım keşke. Aa, vur. Aa, adam nasıl tepeye çıktı ya? Adamda hile mi var?
Çıkar oğlum.
Yalnız tak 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 falan ya.
Oha silah.
Ama onunla adamın <laughs> on değil.
Arkadaşlar ben silah almazsam.
Harika. Yalnız ucunda kardan adam var.
Evet. Nerede? Ha.
Abi 3 dakika kalmış. Ne? 3 dakika kalmış daha maçın.
Evet biliyorum.
Abi sen bence dürbünle yap bence ya. Bak adam yalnız o Atatürk'ün şapkası değil mi?
Kafadan mı vurdu? Olabilir.
Gel almadım.
Kaydı gitti hocam.
Aa o ne? Adam gitmiş. Hız.
Hızla bas. Ha.
Oh, aldım.
O harika bir silah.
Sonunda.
Vay.
Bak Türk şeyi var, gördün mü üstünde?
Türk bayrağı. Yalnız arkadaşlar biz sadece oyun oynuyoruz. Gerçek hayatta silahlar güzel bir şey değil.
Tabii ki de arkadaşlar yani sadece Zula.
Türk yapımıymış galiba bu oyun.
Gidemiyorum ben, göremiyorum adamları yani.
Gerçi abi dürbünle biraz yürüsen görürsün de.
Oğlum onunla değil, dürbünle alakası yok. Adamı görmem lazım önce benim dürbünle vurmuş. Ha tamam. Aa, o bizdenmiş.
Arkadaşlar benim tüm videolarımı arkadaşlar 41 video falan var şu anda. Belki de fazladır. Arkadaşlar umarım videolarımı zaten koyacak abim açıklama kısmında.
Oo.
Umarım videolarımı izlersiniz ve abone olursunuz.
Nereden çıkıyoruz biz yukarıya acaba?
Bilmiyorum ki. Abimle çektiğimiz videolar da var tabii arkadaşlar benim kanalımda. Roblox çekiyoruz. Tabii daha fazla belki ben de Zula çekerim.
Oo.
Ama abi etrafa da bakmam lazım. Hep aynı yani olmaz ki. Aa silah yok ya. Kırık tuttu herhalde. Baksana bir. Böyle bak.
Yok tamam.
Silah yok ya. Allah'ım yarabbim ya. Scout varmış. 2, 2, 2 ya da 1'e basacağım.
Oğlum tamam. Ay pardon. Ama oo.
Abi yine aynı adam attı herhalde sana.
Aa, direkt çıkar çıkmaz öldürüyor ya. O adam ölümsüz galiba kanka. Hiç ölmüyor.
Kanka.
Ne diyeyim demeyeyim kanka. Sen kanka değil misin?
Abi ben senin kankan mıyım acaba?
Değil misin acaba?
Değilim tabii. Kardeşim. Aa abi sağ tıklasana. Öyle yaparsan olmaz. Yalnız harika bir dürbün varmış.
Ama ben adamı göremiyorum ya.
Çünkü adam hareket ediyor abi.
O.
Abi maviler sol haritada, sol üst haritada şey oldu. Görünüyor. Onlar senin arkadaşlar. Tabii arkadaşlar biz de o kadar iyi oynayamıyoruz çünkü
Daha dün yükledim.
25 evet ve oynadık.
Arkamdan vuruyor.
Yalnız 20 saniye kalmış. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Yalnız orası su değil mi? Müzik çalıyor. Niye müzik çalıyor? Niye müzik çalıyor? Dıt dırıt dırıt.
Heyecanlı olsun diye.
Aa orada bir tane adam var.
Oo.
Sağ tarafta abi sana vuruyor.
Maçı kazandın.
Yay.
Oo, ben böyle ses çıkacağını tahmin etmedim.
Yalnız biz ilk üçe girememişiz ya.
Action görememiştim, evet.
Bizim adımız bunlardan biri değil. Adımızı arkadaşlar görüyorsunuz tabi.
Arkadaşlar evet, görüyorsunuz adımızı. Evet. Arkadaşlar tekrar Kız Kulesi'nde maç yapalım ya. O zaman 5 dakika ya, kısa sürüyor. Bence tekrar orada yapabiliriz.
Abi bence şey yap. Bence ne yap biliyor musun?
Nerede?
Aa, oradan yapabiliyorsun. Ha. Bence ne yap biliyor musun?
Ne? Çukur mu?
Yok Çin sokağı falan vardı herhalde orada.
Çabuk söyle.
Ne? Çin bir şey yazıyor. Çin bahçeleri, evet. Değişik bir şey. Ben de F5'le başlıyoruz.
Değişik, evet. İnşallah kısa sürmez. Yani şey uzun sürmez pardon.
Kaçmış? 1 dakika 45 saniye. Oo, çok azmış.
İyiymiş ama. Oğlum çinçonlar çünkü habire vururlar. <laughs>
Abi gerçekten herhalde vardı. Ben bir yerde görmüştüm de. Herhalde Çin bahçeleri vardı gerçekten Türkiye'de. Çinler. Bak. Çin sokakları vardı.
Oyuncular beklensin.
Ama yok. Ama herhalde Ankara'daydı çünkü. Çünkü orada unuttum. <laughs> Orada Ankara olması lazım çünkü hatırlamıyorum ya vallahi. 1 dakika 45 saniye daha ne kadar var göremiyorum.
Ama ben ne çıkıyorum burada?
Abi hareket et, hareket. O tak. Hadi hadi hadi.
Bombayı kur ve patlat.
Bombayı nereye kuruyorum?
Abi 5'te falan herhalde. 4. 4 4. 4'e bas. O bu bomba. Ama bu C4 diyor. Bak bomba. Aa o abi o bombalara gideceksin. 76 71 metre falan diyor ya, ona doğru git.
Ha, tamam.
Şuna bence şu. Aa, o tuş olmuyormuş. 30 25 metre kalmış. O bombayı kur ve patlat diyor. E ile bombayı kurabiliyorsun. Kur. Kur hadi, basılı tutacaksın galiba. Bu ne ya böyle? Yalnız bizim elimizde patlamaz değil mi bu?
Bomba kuruldu.
Kaç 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 kaç. Altta süre veriyor.
Oğlum tamam gördüm.
40, 39 saniye var.
Daha 40 saniyesi var.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi 25 saniye sonra patlıyor. Hadi Allah'a emanet. Düşmanlar artık bizden korkmuyor. Vallahi biraz daha level atladık herhalde. Aa abi şuna da git. Diğer bombalara git. Ben bombaların hepsine gidip patlatmam lazım herhalde. Ona git, evet. Ona doğru git.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı. Aa, aa bak bir kişi kalmış. Aa o da gitmiş.
Gladio kazandı.
Round'u kazandım mı? Aa patlamadı mı daha ya? Bombayı kur diyor hala.
Bombayı kur ve patlat.
Kur abi, şu bombalara gideceksin yine aynı mantık. Değişik bu. Yine 1 dakika 33 saniye kalmış maçın bitmesine.
Yalnız abimle mi? Ya anlamıyorum ama arkadaşlar şey. Oo bu ne? Aa bize yeni silah verdi.
Ben değilim ki.
Değil mi? Nasıl değiştirdin? Sol tıkla mı?
Ben değilim oğlum.
Hangi sensin? Bu mu sensin?
Bomba kuruldu.
Hangi sensin acaba? Hangi sensin?
Bilmiyorum, ben şu anda oynamıyorum.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ne oldu, kaybetti. Bombayı kur diye hemen bombaya git.
Bombayı kur ve patlat.
O C4'lerin olduğu yerlere gideceksin abi. Yani düşmanlar falan da var bu oyunda.
Önce A'ya gideceğiz herhalde. Aa!
A'ya gideceksin evet.
Oo, çok rahat.
Demin yanlış yere gittik herhalde. Burası Çin sokakta Çince yazıyor. Her şey Çince.
Oğlum çünkü.
Çin.
Çünkü.
Abi biz yanlış bombayı kurmayalım, tamam mı? İlk önce A yapalım. Daha mantıklı değil. Yalnız dikkatli olmamız lazım. Var mı lan düşman? Var mı? Bak. Düşmanlar hep böyle... O orada birisi var. Abi orada birisi var. Arkanda biri var.
Bomba kuruldu.
Abi haritada beyaz işaretlerin...
Tek başınasın.
Oh! Oh! Aha da o senin düşmanın. Lan. Abi orada. Nerede seni? Abi bomba... Oh burada.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Hala ölmüyor adam, hile mi açtın?
Bombayı kur ve patlat.
Sanırsın hile açtı ya.
Arkadaşlar isterseniz biz burada videomuzu bitirelim çünkü bayağı uzun sürecek. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz video istiyorsanız videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.